Sevgili izleyiciler, değerli aboneler, Konum Gayrimenkul olarak bu hafta size ürünlerimizi tanıtmaya, yayınlamaya devam ediyoruz. Değerli izleyiciler, 18 kilometre mesafede, Gönen'e 18 kilometre mesafede D200 Çanakkale Bursa asfaltına 300 metre mesafede, köye 1 kilometre mesafede 25 75 adet yetişmiş 30 yaşında zeytin ağacı olan 25.750 metre zeytincilik yapabileceğiniz, kavun yetiştirebileceğiniz burayı tanıtmak için buradayız. Değerli izleyiciler, bakalım burası kimin olacak? Değerli izleyicilerim, lütfen filmin sonunda drone çekimlerini izlemeyi unutmayınız. Çünkü yer çok büyük. Bakın deniz karşımızda değerli izleyicilerim. Görüyorsunuz. Tekirdağ, düzeltiyorum. Tekirdağ Çorlu sahili ışıklar buradan gözükmekte. Değerli izleyiciler, hava puslu olduğu için adalar bakın net olmasa da gözükmekte. Erdek karşımızda sevgili izleyiciler. Kaz Dağı karşımızda. Evet, tarlamızın değerli izleyiciler 26 metre kadastral yola cephesi var.
Bu görmüş olduğunuz yeşillik alan tarlamızın sınırlarında kalıyor. Bakın burası bu şekilde geliyor, aşağıya doğru devam ediyor. Ve aynı zamanda bu sürülü olan yer bizim tarlamızın sınırı. Şimdi içerisinde 75 adet yetişmiş zeytin ağacının olduğunu söylemiştim. Bakın görüyorsunuz 3 dönüm yere tekabül ediyor. Sol taraftaki ağaçlar da bizim değerli izleyiciler. Burası yine tarlamızın sınırı. Burada değişik meyve ağaçları da dikilmiş. 3 dönüm yetişmiş zeytin ağaçları var. Bakın sevgili izleyiciler, tarlamızın sınırları çok büyük olduğu için ben burayı size buradan da tanıtmak istiyorum. Evet, şu anda zeytinin son sınırı bizim tarlamızın sınırındayız. Buradan itibaren sağ taraf bu zeytinlik. Drone görüntüsünde seyreden izleyicilerime söylüyorum. Bu zeytinlik, küçük bir zeytinlik yetişmiş ağaçların olduğu yer bizim tarlamızın üst sınırı. Denize doğru baktığımızda arka geride kalan yer bizim ağaçlarımızın sınırı. Bakın buradan bu meşe ağaçlarının, çalıların oradan devam ediyor sevgili izleyiciler. Böyle deve boynu gibi devam ediyor. Çalıların oradan bakın tekrardan oradaki ağaçtan devam ediyor. Ta ki o yeşil alana kadar bizim sınırlarımız. Sevgili izleyiciler, bakın asfalt yol gözüküyor. Manzara gerçekten çok güzel. Geceleyin buradan geçen araçları seyrederken bile canınız sıkılmaz. Karşı sahildeki ışıklar, liman kasabaları, gerçekten buranın keyfine doyum olmaz. Değerli izleyicilerim, size tanıtmış olduğumuz 26 dönüme yakın 25.750 metrekare yerimiz yeni yatırımcısını beklemekte. Resmi yolu olduğu için projeli ev yapabilirsiniz. 5 dönümün üzerinde olduğu için. Elektrik sorununu değerli izleyiciler panel sistemiyle o sorunu çözebilirsiniz. Bakın bu noktadan deniz, adalar daha güzel gözükmekte değerli izleyicilerim. Orta nokta gerçekten çok güzel. Bakın alt sınırımızı tekrar gösteriyorum. Bakın değerli izleyiciler. Oradan devam ediyor. Şu büyük tarlaya kadar. Oradan bu şekilde çalılara doğru gelip yukarıya doğru çıkan yer. Sonra bu şekilde çalıların oradan devam ediyor. Aracın olduğu yere doğru. Ağaçlar sevgili izleyiciler, yetişmiş ağaçlar.
Bu bölgede bu büyüklükteki ağaçtan 30 kilo kadar zeytin alabilirsiniz. Değerli izleyicilerim, size tanıtmaya çalıştığım bu içerisinde 75-80 kadar yetişmiş ağacı bulunan, kadastral yolu olan, köye yakın, ilçeye 18 kilometre mesafedeki bu yerimiz bakalım kimin olacak. Lütfen kanalıma abone olmayı, beğeni ve yorum yapmayı, filmin sonunda drone çekimlerini izlemeyi unutmayınız. İyi seyirler diliyorum, hoşça kalın.